Gözümü açtım Selçuk'a inanmadım. Gözümü açtım Selçuk'a inanmadım. Sanki bir kötü rüya, Alex de yedek valla. Sanki bir kötü rüya, Alex de yedek valla. Yeter artık Aykut Hoca, ne oluyor kadroya? Yeter artık Aykut Hoca, ne oluyor kadroya? Buraya takıma UEFA aldır sana. Buraya takıma UEFA aldır sana. Ne Beşiktaş ne Trabzon ne de ne Cimbombo. Ne Beşiktaş ne Trabzon ne de ne Cimbombo. Bu sene de şike şike Fenerbahçe şampiyon. Bu sene de şike şike Fenerbahçe şampiyon. La lay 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 geç Fenerli Selçuk Şahin. La lay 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 geç Fenerli Selçuk Şahin. La lay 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 geç Fenerli Selçuk Şahin. La lay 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 geç Fenerli Selçuk Şahin.